Sağ olasın. Abim gel konuşalım. Abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, şükürler olsun. Abi hayat nasıl gidiyor?
Benim için iyi gidiyor.
Şahsi olarak iyi. Genel olarak soralım o zaman.
Benim için iyi. Genel olarak sorarsanız genel olarak ya kimine göre iyi, kimine göre kötü.
Ülke genelinde nasıl? İnsan. Öyle tabii ki yani.
Aynen.
Kimine göre iyi, kimine göre kötü. İyiler ne oranda, kötüler ne oranda?
Ya baktığınız zaman kötü olanların durumu daha fazla. Şundan dolayı fazla. İnsanlar bir geçim sıkıntısına düşmüşler ama tabii hükümeti savunan taraf hiçbir zaman huyundan vazgeçmiyor. Yani diyecek bir şeyim yok başka.
Yani siz nasıl görüyorsunuz ekonomiyi genel olarak abi? Piyasaları işte ne bileyim.
Şimdi piyasalara
Fiyatları, çarşıyı, pazarı. Tamam, senin durumun iyi abi. Sen kategorinin dışındasın. Biz geçim sıkıntısı çeken vatandaşların halini konuşuyoruz.
aynen. Ya işte bunu halkın görmesi gerekiyor. Şöyle görmesi gerekiyor. Bizim halkımızda bir cehalet var ama sen cahil dediğin adam ya kimse cahilliği üzerine almıyor. Kendisini geliştirmiyor. Bir şey açıp okumaz. Bir yerden kulağına bir şey çalınır. O doğrudur.
Hemen ona inanır.
Kulağına çalındığı şey işine yarıyorsa doğrudur. Ama işine yaramıyorsa onu söyleyen adam yalancıdır. İşte bilmem para almıştır. Yani konuşmalar hep bu yönde. ıh.
Yani işin hakikatine bakmaz, söyleyene mi bakar?
Aynen, aynen, aynen.
Halbuki söyleyene değil de.
Şimdi ben size çok basit bir tane örnek vereyim.
Buyurun.
2001 yılında bu hükümet gelmeden önce Türkiye'nin IMF'ye olan borcu ne kadardı?
Ne kadardı abi?
20 milyar küsür dolar.
Evet.
De ki 21 milyar dolar.
Evet.
Dış borç ne kadardı? 65 milyar dolar. Topla ikisini 86 milyar dolar.
80 küsür. Evet.
Kasada ne kadar para vardı? 17 milyar dolar para vardı kasada. Bugüne bakalım.
Bugünü söyle abi.
Bugün Merkez Bankası'nın kasası swaplar hariç 59 milyar içeriye girmiş.
Eksi de.
Eksi içeriye girmiş.
Ne kadar borç var?
475 milyar dolar da borç var. Bugün ben size şöyle söyleyeyim.
Bu ne anlama geliyor?
Ekonominin kötü bak 20 yılda bu ülkeye 1 milyon 170 bin tane TOKİ konutu yapıldı. Ve bunların hepsi satıldı, hepsinin parası alındı. Bunun dışında bu ülkenin 2000 taneye yakın varlıkları satıldı.
Bunların da parası alındı. Ama baktığın zaman bu kasada olması gerekiyor değil mi? Yani bu para kasaya gitti.
Senin bu anlattıkların gerçeklere göre şu anda Türkiye'de biz çok daha fazla sıkıntı yaşamamız gerekiyor. Fakat hala o kadar değil.
Aynen.
Yani bunun arkasından daha büyük sıkıntılar mı gelir?
Ya illaki gelecek. Şöyle yani şimdi bunu halk göremiyor. Hani herkes diyor ki
Neleri feda edeceğiz mesela bu borçlar karşılığında yarın öbür gün?
bu borçlar karşılığında, şimdi bu borçlar karşılığında şöyle.
Etmek zorunda kalabilir miyiz ya da?
Mesela devlet ülkelerle görüşüyor. Almanya ile görüşüyor. Almanya'dan mesela swap parası alıyor. Bunu neyin karşılığında alıyor Almanya'dan? Almanya'ya değerli bir varlığı diyor ki atıyorum 59 yıllığına burası senin diyor. Burayı sen işlet veya karşılığında senden bir takas parası istiyor. Swap dediğim olay bu, anladın mı? Mesela şöyle söyleyeyim ben size. Birçok kişi şimdi internetten izleyecek, diyecek ki ya bunu bir yerden bunu doldurmuşlar, bu konuşuyor. Benim konuştuğumu dinlemeyin kardeşim, ben size yalan söylüyorum.
Belgelere bakın, istatistiklere.
Gidin belgelere bakın ya. Iğdır Ovası satılmış. Kime satılmış? İsrail'e satılmış. Urfa'da GAP bölgesinde İsrail'in kutsal topraklar dedikleri, hani vaat edilmiş topraklar dedikleri yerden toprak satılmış İsrail'e.
Vaat edilmiş topraklar, evet.
Niye satıldı kardeşim? Kim sattı bunu? Buna bakmak lazım. Bu ne karşılığında verildi?
Mesela son daha yeni bir haber düştü, sosyal medyada dolaşıyor. Şehir hasta, iddia yani bunlar, bilmiyoruz.
İddia değil, doğru.
Şehir hastanelerinin Araplara satılacağı konuşuluyor.
Hayır, Araplara satılacağı konuşulmuyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Şu anda İstanbul, Yozgat, Adana, Elazığ, Bursa. 5 tane hastanenin işletmesi Danimarka'ya satıldı.
Evet, daha evvel satılmıştı, onu duymuştuk.
Ha, satıldı ya.
Doğru.
Yani şöyle düşünün. Bunu şimdi tavuğunuz var. Tavuğun yemini siz veriyorsunuz. Tavuk gidiyor komşunun kümesine yumurtluyor.
Başkasına yumurtluyor.
Yani ben şimdi bunun borcunu ödeyeceğim bu hastanenin. 19 senesi kaldı belki. Ben borcunu ödeyeceğim hastanenin. Ama hastanenin kaymağını Danimarka yiyecek.
Kaymağını başkası yiyecek.
Niye yesin? Niye yesin ya? Valla
Yani Maliye Bakanı da bundan yaklaşık sanıyorum bir ay kadar önce bir kısım kamu mallarının da satışa çıkarılacağını söyledi. Yani bu köprüdür, otoyoldur falan. Şeyler zaten özel olduğu için şu anda Osman Gazi olsun, Yavuz Selim olsun, değil mi? Çanakkale Köprü, bunlar özel olduğu için zaten onlar devre dışı.
evet.
O zaman birinci köprü, ikinci köprü bunlar da mı satılacak yani?
Ya hani yapabilirler. Hani şu anda yapar veya yapamaz demiyorum ama yani bir şekilde para akışı sağlamak için ülkeye onları da 30 yıllığına, 50 yıllığına, 49 yıllığına verebilirler yani.
Peki bu ekonomik modelle ekonomi nereye gider? İyiye mi gider, kötüye mi gider?
Ya bu ekonomik modelle ekonomi iyiye gitmez. Şöyle bir hani bunu hepimiz göreceğiz yani, yaşayarak göreceğiz. Birçok dükkan, bilmem işletme iflas edecek.
Zaten 2023'te rekor kırmış yani kapanan işletmeler.
Aynen. O bir tane şey var. Böyle yine haber yapan bir tane Ahmet diye bir şey var. Bir kardeş daha var. Geçen şey diyor. Siz diyor negatif diyor ekonomiyi biliyor musunuz? Şimdi negatif ekonomi böyle küçük halkın işine yarayan bir şey değil. Zenginin işine yarayan bir şey. Zaten şu anki ekonomi de bu enflasyon da yani ekonominin faizin yükselişi negatif değil. Pozitif. Yükseliyor çünkü hani
Negatif. Daha pozitife geçmedi.
negatif oluyor değil mi? Ha pardon.
Şimdi Merkez Bankası Başkanı dedi ki reel faize geçeceğiz dedi.
Evet.
Reel.
Hı hı.
Bu ne demek biliyor musun? Enflasyonla faizlerin eşitlenmesi. Yani enflasyon %50 ise faiz de %50 olursa reel faiz oluyor.
Evet.
Yani sıfırlanmış oluyor. Anlatabildim mi?
Anladım.
Şimdi onun o anlatmak istediği, o arkadaşın anlatmak istediği de bu.
Hı hı.
Şu anda diyor yani faizler enflasyonun altında kaldığı için hatta ona cevaz da veriyorlar şu anda.
Anladım.
Yani aslında haram değil anlamında da cevaz da veriyorlar.
Anladım. Anladım.
Yani eksi faiz yani. Anladın? Eksi faiz olduğu için senin sen söyle oradan aldığın haram değil diye de açıklama yapıyorlar.
Anladım. Anladım.
Anlatabildim mi?
Yani evet anladım.
Eksi faiz bu.
Anladım anladım.
Yani enflasyon %100 ise faiz de %100 olmalı. Yani bu ekonomi biliminde böyle yani. Ben öyle olsun anlamında söylemiyorum.
Aynen.
Ekonomi biliminde böyle.
Aynen.
Bunu Batı uyguladı, Avrupa uyguladı. Pandemiden sonra sıkıntıya girdiler. Uyguladılar. Onlar faizleri yükselttiler. Biz faizleri indirdik. Durum ortada.
Evet.
Onlar enflasyonun önüne geçti. Biz geçemedik maalesef.
Aynen.
Maaşları ne kadar yükseltsek de bir türlü halkın, vatandaşın problemini çözemiyoruz.
Ya çözülmez şöyle hani tamam benim maaşıma zam geliyor. Benim maaşıma zam geldiğinde marketler veya diğer geriye kalan zamlar yerinde durmuyor ki.
Abi bak daha 2 yıl olmadı bak. Bir yıl. Bir yıl gibi zaman önce, bir yıl kadar zaman önce emekli maaşı 3500 liraydı.
Evet.
Şu an en düşük emekli maaşı 10.000 lira. O zaman deselerdi ki bir yıl sonra bu emekli maaşı 10.000 olacak. Herkes havalara uçardı.
Evet.
Ama şu an herkes 10.000 lirayı bu ne diyor ya, sadaka mı diyor. 10.000 lira çare olmamış. Bu ne anlama geliyor abi?
Ya
Aslında yüksek değil mi yani? Mesela asgari ücret 2824 liraydı 1,5-2 yıl önce değil mi? 2824 liraydı. 17.002 lira abi. Ciddi bir artış. Gerçekten Cumhuriyet tarihinde böyle bir artış yok.
aynen.
Ama çözüm mü? Çözüm ne?
Ya işte reis buna yine bir çözüm bulur. 10 bin liranın arkasından bir tane sıfır atar. Herkesin maaşını 1000 liraya düşürür. <laughs> Çözümü bulur yani.
E fiyatlar?
<laughs> İşte her şeyin arkasından bir tane sıfır siler. Eski haline geri gelir. Ama işte iş o değil yani. Şimdi dolar olmuş 30 lira. Şimdi hani biz dolara yaklaşmaya çalıştıkça dolar bizden uzaklaşıyor. Hani sıkıntı orada.
Ya bir de ucunu tutmasalar doların ne olur?
Ucunu yani ucunu ya zaten şöyle hani çok uzak değil yani.
Ucu tutuluyor şu anda. Ya tutmasalar ne olur abi?
Dolar 30 lirayı aşar yani.
Ne zaman? Açtı zaten şu an 30.300 gördüm ben gelirken.
Çok çok uzak değil. Anladım. Yani vallahi 35 de olabilir, 40 da olabilir yani. Öyle söyleyeyim.
Ne zaman olur sizce?
Ya, muhtemelen belki bu sene içinde olabilir.
Seçimlerden sonra mı?
Olabilir muhtemelen.
Diyorsun.
Aynen.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Gel abi.
Onu şey yaparsın tamam mı? Az önce.
Buyur abi.
Yani bugün savaşlar, eğer dünyadaki tüm siyasetçilerin çocukları bugün savaşa gidilsin.
Askere gönderilse.
Hayır, savaşa gidilsin. İnan ki yarın savaş denen bir şey kalmayacak. Yarın savaş biter. Emin olun buradan.
Eyvallah. Söyledin ya onu biraz önce.
Orada biraz şey vardı. Biraz bir dil sürçmesi vardı.
Biter, biter. Doğru, doğru.
Onu düzeltirsiniz.
Ben bunu gördüm.
Onu düzeltirsin.
Sosyal medyada bunu paylaştılar.
Savaş abi.
Ne gibi sıkıntın var? Söyle bakayım.
Ne diyeceğim ki? Dur. Abi dedim staj paraları yükselsin. Staj maaşları yükselsin. Staj maaş.
Staj paraları yükselsin.
Evet. Evet.
Doğru söylüyorsun. Onu daha evvel de dinledik.
Doğru.
Stajyerlerin çok düşük para aldığını.
Evet. Çok düşük abi. Mesela benim babam çalışıyor abi. Hem okuyor hem staj.
Sen stajyer misin?
Ben mi? Yok ablam.
Ablan stajyer.
Evet. Onun için diyorum abi.
<clears throat>
5 bin diyor. 10 bin olsun. 15.
Hanım, stajyerler haklarını alsınlar.
Evet, hakları nasıl?
Stajyerlerin haklarını istiyoruz.
İstiyoruz.
Peki ablanın hakkını istiyorsun.
İstiyorum abi.
Peki teşekkür ediyorum.
Abini paylaş da, tamam mı?
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Bir de abi son bir şey diyeceğim. Galatasaray şampiyon olsun.
Zaten Fenerbahçe Samsun'dan berabere kalınca Galatasaray olsun, bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum.
Kolay gelsin.
Samsun'u burada yenemeyen bir takım niye şampiyon olsun ki ya? Değil mi? Yani.